Herkese yeniden selam şekerlerim. Biraz önce size market vlogu attım. Ee, vlogum paylaşıldı. Şimdi tekrardan bir vlog açtım. Bunu da Allah kısmet ederse ya akşam ya da yarın sabah paylaşmayı düşünüyorum kızlar. Atamadığım vlogların yerine böyle evdeyken atıyorum. Ne yapayım? Şimdi kayınvalidemdeyim ben yine. Görümcemler var. Yemekler yapıldı. Ee, şimdi masamızı hazırlayacağız. Şuna bir bakın kızlar. Şunu görüyor musunuz? Bir dakika şimdi size göstereceğim. Balkona çıktım iki dakika. Annem artık sofrayı hazırlayın dedi. Tamam dedim. Kalktım. Biraz dedim bir dolanayım ondan sonra hazırlayayım. Çünkü daha erken gibi geliyor. Şey var bizim burada. E, kombiler hermetik. Kombinin bacası var. Bakın Ankara bizim önleri göstereyim. Hala ve hala kar var. E, bacanın en ucunda kızlar kocaman bir sarkıt oluşmuş. Onu şimdi pıt diye atacağım aşağı. Kimse yokken. Çünkü Allah korusun birinin kafasına gelir, arabaya gelir. Ne olur ne olmaz. Göstereyim size. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Sarkıta bakın. Ay Allah esirgesin ya. Ucu da sipsivri. Atacağım onu şimdi. Bakayım be kimse yokken. Anam biri geliyor. Irmak ırmak. Irmak geçsin ondan sonra. Kız ne yapıyorsun? He sen geç de şu sarkıtı atacağım.
Görünüyorum ya, değil mi?
Şu Ayten görünmesin. Heh.
Alıyorum.
Hı hı.
Tamam alıyor.
Ay at. Ay, Ayten abla önce aşağı bak. At kimse yoksa at tabii ki.
Aha, adam geçiyor bir tane onun kafasına git.
Aman.
Dur geçsin de.
Kız kimse yoksa at.
Garaja at.
Ay. Kız ne olur ne olmaz birinin kafasına değerdi.
Bana yoğurt koyacak ya o yüzden.
Ve kızlar kayınvalidem böyle nohut yapmış ve nohutu çok güzel oluyor gerçekten.
Kaşık makinede vardı galiba. Orada yok. Kaşık.
Şu an kaçırıyorum.
Görümcemle ikisi de iki tepsi böyle kaçır kız.
Şu an kaçırıyorum.
Kız şurasını kim yedi?
Buğra.
Buğra.
He, ay maşallah kız.
<laughs> Hmm.
Vallahi melemenli börek. Melemenli mi pırasalı mı bu?
Melemen.
Pırasalı bu.
Bu
Bu pırasalı mı?
Evet.
pırasalı mı?
Hı hı.
Ha, pırasalı bu. Evet, şu melemenli.
Pırasalı börek. Bir tane melemenli börek yapmış.
Bu
Vallahi.
Keseyim mi?
pırasalı böreğe ne derler biliyor musun?
He.
Arnavut böreği derler.
He. Ama muhteşem oluyor kızlar. Çıtır çıtır.
Ha, kocan da biliyorsun dedelerin dedelerinde göçmenlik var.
Ya kız bilmiyordum ya.
Hakikaten.
Vallahi bilmiyordum.
Ama babam hiçbir zaman kabul etmiyor. <laughs> Yugoslavya'dan göçmenlik varmış.
Görüyor musun? Vallahi bilmiyorum kız.
Ta dedelerimizin dedelerimizden.
Hadi ya.
Hı hı.
Ha.
Aysu ne yapıyorsun? Kaşığın.
Kesiyorum.
Kız kesiyor. Kes kız Aysun.
Kesmiyor mu?
Ha, kes kes.
Kesilmeyecek mi?
He kesilecek. Aysun'cum.
Annem bize diyor bir tepsi yapak diyordu.
Kız yok bir tepsi neye yeter? Ben de dedim anne yetmez bir tepsi diye.
Abi canım ben. Aynen.
Ha pardon iki dedi sonra. İki de yetmez dedim.
Ben dedim, he bence de.
<laughs> Burada da böyle pilav pişirdi. Görümcem ve içeride de kocaman şeyimiz var.
Bir tencere yoğurt koyalım.
Ee, bir tencerede yoğurt çorbamız var.
Evet.
Ve burada da misler gibi kızlar yayla çorbamız var.
Buraya ne koydun?
Oh, hadi bakalım.
Çorbayı herhalde.
Çorba bayağı sıcak ama gene sıcak.
Çorbayı yok kız. Sıcak aslında Ayten abla.
Biraz daha ısıtalım.
He, hadi ısıtalım. Nohut, çorba, pilav ve börek şekerlerim. Kız Aysun'cum sen ne yapmıştın?
Börek. Ne canım?
Senin nerede şeyin?
Yaş kek, evet, soğusun diye balkona koymuştum.
He, Aysun'cum da bize yaş kek yapmış kızlar. Şöyle bir tarafı da bozulmuş Aysun abla valla.
Evet ya, şey, şey kaymış da o yüzden.
Olsun, bir şey olmaz. Eline sağlık. Bunu ısıtmaya gerek yok değil mi Ayten abla? Zaten sıcak.
Ha, aç, açtım biraz daha.
Açtım. Ha iyi.
Açtım biraz daha.
Tamam.
Çorbasını.
Şunun içine de bir şey koyayım. Nohuta. Onu da ısıtırız. Ay öyle lezzetli olmuş ki kız nohutu. Dün göndermiş bize. Yedim akşam pilavla.
Ha.
Sonra dedim ki kızım babaannem niye bu kadar az göndermiş ki dedim. <laughs>
<laughs>
Yemek buluyorum daha dedim ki az. O da az değildi yani. Benim açlığıma denk geldi herhalde.
Senin açlığına geldi demek ki.
Ay. Aynen aynen. Hadi bakalım. Ve şimdi kızlar en en sevdiğim şey.
Ver ben tutayım. Ben tutayım mı?
Tut Ayten abla.
<laughs> Tutayım memnuniyetle.
Kız sen tut da ben yapayım görümcem kız.
Ben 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 aç ben açmıştım boşaltmak için ama.
Aa. Olsun sen şey yapma. E, Begüm de bana diyor ki kız diyorum Begüm sen yap da ben çekeyim diyor. Ondan sonra Duygu abla diyor. Ondan sonra diyorum ki hadi ben yapayım bırak diyorum. Hadi tamam hadi Duygu abla diyor.
<laughs> Seyrettim, seyrettim, seyrettim ha.
Öylesine söylüyor. <laughs> Canım benim ya.
Seyrettim. <laughs>
Vallahi. Tamam. Amanım bitmiyor vallahi annemin ıvırı zıvırı kız. Yok anam bitmiyor.
Bakın bu börekleri ben yaptım. <laughs>
<laughs>
Bu börekleri ben ellerimle açtım.
Evet kayınvalidem de görümcem yaptı kızlar.
Ben yaptım kız sadece.
Kız sen, sen mi yaptın ciddi?
Evet, vallahi ben yaptım.
Ben annem yaptı zannediyorum ya.
Hayır. Hayır, sadece ben yaptım.
Kız maşallah annenden el, el almışsın ha.
Vallahi ben yaparım ki zaten.
Vallahi. Kız maşallah.
<clears throat> Bekarken mesela çalışırdım. Hafta sonları evde olurdum.
He.
Her hafta sonu yapardım börek.
Güzel mı?
Her hafta sonu vallahi.
Güzel valla.
Ay ayrım yapayım bunu.
Bu nerede kız?
O da arkada oralarda herhalde.
Kız annemin şeyi de yıkamıyor herhalde, makinesi durup kurulamamış gibi.
Allah Allah.
Vallahi.
Nasıl yani?
Vallahi.
Acaba ben erken mi açtım?
Kız erken mi açtın sen?
Bilmiyorum, baksana bir.
Sen niye açtın?
<clears throat> Ben boşaltmak için açtım.
Vallahi bilmiyorum ben bunun ayarını.
Bir baksana makinenin ayarını ama sönmüş. Işık mışık yanmıyordu. O da demek değil mi? Bak. Hiç ışık mışık yanmıyordu.
Boş ver ya, olmuş işte. Olduğu kadar. Olmadığı kadar Erten'cim.
Olmadığı kader.
Aynen.
Kızlar kızlar iş bitmiyor vallahi bitmiyor ya. Karnı acıkıyor, yemek yeniyor, topla, kaldır, yemesen olmuyor. Değil mi? Hayat devam ediyor işte. Neyse her zaman dediğim gibi Allah can sağlığı versin de böyle işler olsun değil mi? Allah başka kötü telaşeler vermesin bizlere.
Annemin var ya yatak odasına şeylerini dökersen ne dökülür ya. Annemin o şey yatak odası çekmece şeyleri falan var ya içinde üstünde. Oralara diyorum ne dökülür top. <laughs> Ama her yer toz oluyor var ya, gidemiyorum ne yapayım. Vallahi. Sandalye o yesin sandalyeleri.
Şimdi de turşu çıkaracağız kızlar. Şu tabaklara.
Ben elimi sabunladım.
E tamam sen eline al o zaman Ayten abla.
Vallahi sabunladım elimi.
Kız herhalde biliyor musun? Sudan mı çıktı elimiz?
Hı hı. Evet.
Al. Şey de koyalım.
Bazısı şey der ya, aman eliyle alıyor falan.
Kız aman biz yiyeceğiz, kim yiyecek?
Yani. Ama ellerimi sabunladım.
Biliyorum canım benim.
Ama zaten ya ben bu eleştirenler zaten var ya, ben onlara şaşıyorum.
Tertemiziz ya.
Sanki hiç ellerini bir şeye sokmuyorlar ya.
Evet. He, evlerinde kim bilir neler yapıyorlar da işte.
Vallahi he, öyle eleştirirler.
Evet.
Vallahi. Üstlerine lahana da koyalım mı?
Ayrı tabağa koyalım bence Ayten abla lahanaları. Getir şuradan tabak.
Tamam.
Masa büyük nasıl olsa.
Yeter mi hepsi? Yeter bu da.
Yeter yetmezse gene koyarız.
Ha, yeter.
Artık olmasındansa. Ha, getir tabak.
Dur. Şu elimi alayım da. Alacağım.
Aysun kız sen mi hazırladın canım?
Efendim canım. Evet. Beğendin mi?
Aferin. Beğendim yeter. Yeriz işte yeter.
Bence de.
Şunlardan iki tanesini de koydun mu Aysun abla? Hem öbüründen hem öbüründen hepsini.
Hayır, karışık değil.
Karışık değil mi? Neyse olsun ya.
Evet.
İsteyen alsın öyle.
Söyleriz. Bu, bu, bu diye.
Aynen. Evet soframızı da hazırladık şekerlerim. Haydi bakalım. Ve şekerlerim. Şimdi de e, geldim tekrar. Murat'la eniştem pazara gitmişlerdi. Pazar alışverişi yapmışlar. Annem meyve falan istemişti. Sebzelerini istemişti. Ama eniştem normalde Keçiören'de oturuyorlar. Diyor ki sizin pazar bayağı pahalıydı. Gerçekten havadan dolayı mı ya da bu bölge Çankaya bölgesi olduğu için burada mı öyle? Gerçekten annemlerin mesela Keçiören, İncirli tarafına göre biraz daha fiyatlı oluyor bizim bura.
Öyle yani. Şimdi şöyle aldıklarını size göstereyim kızlar. Burada sanırım bir üç dört kilo kadar portakal var. Sanırım dört kilodur bu. Ee, ama güzel. Şöyle göbekli portakal güzel oluyor. Şöyle. Portakalların da kilosu beş T L'ymiş. Burada dört ya da beş kilo belki de bayağı almışlar. Sonra limon. Sanırım bu bir kilo. beş T L limonmuş. Mandalina yine beş T L'ymiş. Bu da yine sanırım bir dört beş kilo kadar var. Galiba beş kilo bunlar. Evet. Sonra pırasa şu şekilde. Ee, bu ne kadar bilmiyorum. Yani ne kadar, bir kilo mu? Sanki fazla gibi. yedi T L'de pırasaymış. Kıvırcık iki tane almışlar. Tane on T L. Ay, tane beş T L. Kızlar iki tane kıvırcık. Kırmızı lahana, şöyle büyük bir lahana almışlar. Tanesi beş T L. Şey, tanesi on T L. Gerçekten çok abartı ya kızlar fiyatlar. Gerçekten markete mi koşalım, pazara mı koşalım? Hakikaten bu insanların hali ne olacak ya? Böyle bir tane de orta boy, çok büyük değil. Burada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama lahana on T L. Efendim yavrum.
Bir şey diyeceğim.
Havuç. Havucun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ispanak bir kilo sanırım burası. Ya da biraz fazla olabilir. on T L'de bunun kilo fiyatıymış. Yeşillik almışlar. Yeşillikler ne kadar bilmiyorum ama üç liradan aşağı değildir eminim. İki tane maydanoz almışlar. Salatalık almışlar. yedi lira. Nar almışlar. Şu şekilde. Sanırım burada da iki kilo kadar nar var. Kilosu sekiz T L. Burada yeşil ve kırmızı karışık elma almışlar. Ama bu ne kadar hiçbir fikrim yok. Sanırım bu da beş liradan aşağı değildir. Sanırım bunları da manavdan aldılar. Kereviz. Evet, dokuz lira kırk bir kuruş tutmuş, manavdan almışlar. Kereviz almışlar. Kahvaltılık biber almışlar. on iki lira küsürde o tutmuş. Ve de çeri domates almışlar. on altı lirada çeri domates tutmuş. Kilosu da on dört liraymış. Evet şekerlerim, bu pazar alışverişimiz de böyle olsun. Ve Murat yine, biz gündüz almıştık kayınvalidemle ama yine fıstık ve çekirdek almış. Eve mi aldı, buraya mı aldı bilmiyorum. Böyle yani şekerlerim. Ankara'da pazar fiyatları şu karda, kışta bu şekilde, hiç ucuz değil. Çok şükür alabiliyoruz. Alacak durumumuz var ama Allah'ım alamayanların herkesin, herkese nasip etsin. Yani gerçekten böyle zor yani kızlar. Hakikaten zor. Hadi görüşürüz yine.
Ve bir tane kıvırcığı neredeyse şöyle yıkadık kızlar. Havucu da yıkadık. Mis gibi. Şöyle bir yeşil salata yapacağız şimdi. Yeşil salata değil pardon. Kış salatası diyorum ben, ben buna işte. Lahanalı, şeyli, e, kıvırcıklı. Ben evde alışmışım ya kızlar, görüyorsunuzdur. Hep böyle kıvırcık ki özellikle iceberg çok alırız biz kıvırcıktan ziyade. Iceberg'i falan böyle büyük büyük doğrarım ya, kalın kalın. <laughs> Geçen kendi annemde salata yapıyorum. Bana diyor ki bu ne? Ne bu kadar kalın doğradın? <laughs> Ben dedim ki anne ne yapayım ya dedim. Ben öyle alışmışım yani. Kız herkesin bir alıştığı şey var yani. Kocacığım hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Ne haber?
İyidir. Kalem valla öldüm bittim ya.
Aliye çok yorulmuş babam. Başka zaman alalım Aliye.
Ya, cumartesi dedim çocuğa ama. Kalem gelir.
Şu yorgunlukla şimdi oraya gidemezsin.
Vallahi her zaman ya.
Evet ben bunu yapayım. Bakın görüyor musunuz? Çok ince değil, çok da kalın değil. Biraz incelttim yani annem öyle dedikten sonra. Hadi görüşürüz yine.
Allah kuruluk vermesin kuzum.
Yok güldürdün ya.
Ha, aa, evet.
Güldürdüğün için gözünden yaş geldi.
Aman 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 aman.
Ha evet.
Güldürdüğün için yaş geldi.
Tamam aman öyle olsun aman aman.
Kuruluk çok kötü.
Yok kız ikide bir siliyor ya öyle, babam arada öyle yaş geliyor. Gerçekten peçetesiyle siliyor, koyuyor.
Benim iki tane peçetem var. Bir gözlerim için bir de burnum için.
<laughs> Ay baba ya.
Böyle işte valla.
<laughs>
Gözü için burada, burnu için burada.
Evet.
<laughs>
Arasına karıştırmayın sakın baba. Onu oraya onu oraya koyup da.
Bak şimdi bunu buraya, bunu buraya koyuyorum.
Zaten o gün ev sahibi orada bir tane
He.
Gözüm için, burnum için de burada.
kadın şöyle etti iyice etti bir de gözlerini
<laughs>
He.
sildi şöyle.
İşte bu. E ne olacak? Arada karışıyordur canım.
Belki <laughs> olabilir.
Karışıyordur kesin. <laughs> Ben olsam kesin karıştırırım.
<laughs> Ay Aydın abla.
Karışıyordur.
Aynısı canım. O burun.
Ta bunu dibe,
O burun.
bunu ta dibe kadar gönderirim cebim.
O burun.
O da göz.
Cebimin dibine kadar. Bu da burun, şey, bu göz.
O burun.
Burun.
Pijama, pijama takımı alacağım.
Göz, göz bu.
Yo illa şu cepli olacakmış. Ayda Selçuk sen ne diyorsun?
Allah bin bereket versin. Allah çok versin. Murat bir okuyuverseydin oğlum ya.
Babam şey mendillerle birini birini bir tarafa koyuyor gözünün.
Evet ya gel bir sofra duası yap canım.
Burnunu siliyor onu da bir tarafa koyuyor da karışıyordur diyorum ben.
Ben bir...
Yok karışmıyor diyor. Sence? Sen gel bakalım.
Amin.
Amin.
Biz dedik Allah artırsın sofrayı duyguyla açsın kaldırsın.
Amin.
<laughs> Ay ben de
Yandık Duygu gene ya.
Ee kız.
ben evet ben bugün öğrendim
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sofra yalnız.
Murat.
terbiye ettim.
Sofra değil Ha,
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
sofra. Supra. Supradan artık. Sofra.
Amin amin.
Bismillah, elhamdülillah, ya Rabbi şükür, elhamdülillah.
Biz yedik sen ziyade eyle. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, Halil İbrahim bereketi versin.
Amin.
Amin.
Hanemiz olsun nur, kaza bela geri dur.
Amin.
Hanemizi, hanemizi cümlemizi eyle mamur. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, geçmiş, geçmişlerin ruhu, bakilerin sıhhat ve
Salli Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sağ ol, ağzına sağlık oğlum.
Bismillah.
Amin.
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 Kesenize bereket, elinize kolunuza sağlık.
Elinizin yağlarını sürün yüzünüze.
Amin.
Yok, hiç de değil.
<laughs> Ay ay. Ve Aydan ablacığım da böyle kızlar. Aysun abla böyle kocaman bir çay koydu. Bir tane daha belki koyuyoruz bazen.
Bardakları da hazırladım.
Ay canım Aysun kız niye zahmet ettin?
Ya bardakları da hazırladım canım. Sen otur.
Aysun. <laughs>
Onu demeyeceksin. Dedim gitti.
Kız oturacağım tabii, oturmaya geldim ben misafirim.
Otur hayatım, biz yaparız.
Ay.
Misafir misin?
<laughs>
Sen bu evin kızı değil misin? Kendisini öyle hissetmek istiyor da.
Kız. Bugün öyle hissedeyim kendimi.
Bence de.
Bugün ben misafirim.
İyi hadi öyle olsun bakalım.
Aydan abla da böyle kuru yemişlerimizi koydu kızlar. Ay vallahi eline sağlık Aysun abla. Ben de bulaşıkları yıkadım, onu hiç söylemiyor.
Yarım bıraktın ama.
Ne yapayım Aysun, aşağı inmek zorunda kaldım biliyorsun, acil durum. Ay. Bir daha söyle.
Hadi çayları doldurun gelin, ben kaçıyorum.
Ya daha dolmayacak. Aa, demini almadı.
Kız gel gel. <laughs> Aydan abla gel otur kız. Gel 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 vallahi
Yok yok ben.
Annem çağırıyor annem.
gel.
Al şunları da götürelim.
He ben aldım.
Buraya bir şey götürelim.
Ya ikisini üst üste koy.
Dur, evet üst üste koyacağım. Alya al bakalım. Fıstığım. Bunu da ben götüreyim.
Onu da sen götür bari.
Daha çay demiri almadım.
Kız olsun demin amca getiririm ben, sen git Aysun, ben de çayı getireyim hadi neyse.
Hadi gel. Aman da küçük mü oldu ya?
Ay çekirdeği de o kadar çok yedim ki ağzım bir şey yaptı, tuhaf oldu dilim.
Diyor.
Nerede?
Pursaklarda.
Baştan pursaklarda demiştim. Demişti.
Demedi.
Dedi.
Dedi. Dedi.
Hiç duymadık biz ya.
Duymadık ya.
Sen nereniz?
Bakıyor mu kastediyorsunuz dedi.
Hayır, hayır. Daha önce duymadık. O anlamda diyorum.
Dinliyor görünüyorlar ama
Ben seni duydum ya.
Ha, pursakları
dinlemiyorlar.
Ya demedi ya.
dediğimi duydun mu?
Duydum tabii.
Dedi.
Ha tamam.
Daha önce duymadık diyorum. Ne zaman açıldıysa diyorum ya.
Duyma sen demedin ne içiyorsun ya dedim diyorsun.
<laughs> Çevir çevir çevir.
Ne? Ne? Ne diyor lan?
Diyor daha önce diyor oradaki hamamı hiç duymadık diyor.
Ne?
Ne zaman açıldı acaba diyor.
Kes abi demişsin ya.
He?
Ben dedim ki sen de çevir.
Ne kes?
Ya öyle lafı
Eee, manyak
Ay.
çeviriyor.
çeviriyorsun değil mi?
Ayağımı alacaktım ben.
Ha, Allah Allah.
Anne içiyor mu çay?
Sonra.
Niye?
Ben gelince cime baksın ya.
Ben sana tercümanlık yaparım. Ee devam et.
Tamam baba.
Bursa.
Bir şey kaçtı.
Tamam.
Hamama girdikten sonra insanın şeyi hiçbir yere gidesi, yatası geliyor.
Evet.
Yani benim öyle oluyor, bilmiyorum.
Ne?
Yani direkt gevşiyorsun.
Ama ondan sonra oturma
Evine
Aynı şey.
olmaz.
gidiyor.
Bir şey yok. Onun gibi. İşte yememizi
Yani.
Ya bizde de yok da işte arada bir değişiklik.
Gittim birkaç sefer de öyle yani.
sevmedim.
Sevmedim değil yani. Hiç aklımıza gelmez yani bir hamama.
E işte Murat çok istiyor. Onunla bir gitsenize.
E tamam gidelim işte buraya.
Etlik'tekine. Ya oraya gerek yok ki.
Celal de, Celal de çok istiyor ya.
Etlik'tekine gidin ikiniz.
Celal de çağırıyor.
Havuzu da var.
Orası sadece bayanlar mı abla?
Yok hani gidelim oraya
İnan bak
Erkek
gidelim dedikleri
Celal'i çağırın
tarafı da var,
işte
He.
koştura koştura
gidelim.
bayanlar da ayrı ayrı.
gelmezse
E o zaman beraber
Götüreyim ben onu bir gün.
yüzüme tükürür.
gideriz.
Ben
Tamam Celal.
İşte onu diyecek işte de bir bağlayamadı.
şeydekine gittim. Şu e, Keçiören Şenlik e, blokları var şeyde.
İşte onu diyecek. Diyor ki beraber gideriz diyor da onu diyecek de diyorum bir
Hı.
E,
bağlayamadı diyor.
He he vallahi bir bağlı bir diyemedim.
nikah salonu var Keçiören'de.
Bir diyemedim.
Onun şeyinde.
Hep beraber
Ne?
Orası çok güzeldi mesela.
şey hamama gidelim.
Osman
Geldi de Murat biraz uzansa iyi olacak.
Ve bakın meyve tabaklarım da hazır kızlarcığım. Böyle hazırladım. Şimdi içeri götüreceğim. Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Gayet güzel oldu. <laughs>